Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte R P Hazine Sandığı açılım videosunu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Videoya like atarak kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Ee, bin yedi yüz abonede hesap tanıtımı gelecek arkadaşlar. Ee, son bir tane kaldı destansı gösterişi. Ee, zaten topluluk yerine şeyin ee, YouTube kanalımın topluluk yerine zaten paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi son bir tane kaldı. Görmeyenler için göstereyim. Son bir tane kaldı. Bir dahaki sezon eğer bu R P sandığından destansı çıkaramazsak bir dahaki sezon artık destansı gösteriş oluyoruz arkadaşlar. Ee, bin yedi yüz abone özel, e, hesap tanıtımı gelecek. O yüzden videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya ne kadar like gelirse o kadar abo-, e, o kadar video önlerine çıkar ve izlenmesi daha da yüksek olur. O yüzden bana destek vermek isterseniz videoya, yani zamanınız yoksa bile, izleyecek zamanınız yoksa bile like atın çıkın. Yeter ki like atın, like'ınızı da atın. Ee, video daha fazla izlensin. İzleyebiliyorsanız da izleyerseniz çok mutlu olurum. Ee, bir de arkadaşlar beş yüz kırk sekiz beş yüz dört yüz kırk yedi I D'sinden bana popülerliklerinizi atabilirsiniz. Her videoda söylüyorum ama yani bir milyona kastığım için söylüyorum. Ee, gelip arkadaşlar atmıyorsunuz. Böyle gelip şöyle gelseniz böyle ücretsiz gördüğünüz gibi şöyle böyle kalbi atacaksınız böyle. Bu kadar basit. Bak ücretsiz. Atacaksınız tavuğunuzu. Aa, böyle bir tane tavuk atacaksınız. Böyle ücretsizlerini böyle yollayacaksınız. altı yüz yetmiş bir K popülerliğimiz var. bir milyon hedefimiz var. Ee, bir milyondan sonra atmasanız da olur. Yeter ki bir milyon yapalım. Her gün gelip gelip böyle dediğim gibi şöyle gelip buradan ücretsiz gönder yaptığımızda atacaksınız arkadaşlar. Ben gönderdiğim için atamıyorum. Her gün böyle gelip gelip ücretsizleri atarsanız motorunuz olur, kalp şeyiniz, popülerliğiniz olur, tavuk olur. Her gün bir ücretsiz atarsanız çok sevinirim. Ee, şu an şimdiki arkadaşlar sandık açılımına geçelim. beş yüz on bir R P puanımız var. Ondan önce klasik sandık da açacağız biraz. on dört tane klasik sandığımız var. Ee, malzeme sandığını açacağız. Bir de bunları açacağız. İlk şunları açalım. Ee, biraz daha san-, şey klasik sandığı açtığınızda biraz daha yükselir, ee, R P puanımız. Şu malzeme sandığını açalım. sekiz tane e, dolarsa şuradan dolar büyük ihtimalle. Buradan da açarız. Şöyle bir tane vuralım. Şöyle. Oyunun sesi yok. Ee, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi. Şu an bin altı yüz yetmiş sekiz abonedeyiz. Çok az kaldı bin yedi yüz aboneye. bin yedi yüz abone olduğum an hesap tanıtımını çekeceğim. Bir dahaki videoda arkadaşlar R P sand-, ay, R P geldim mi R P'nin açılımını çekeceğim. R P açtığım videosu çekeceğim. Ee, yeni sezon geldiğinde, geldiğinde yani R P açarken video çekeceğim. Onun videosunu atacağım. Ondan sonra da bin yedi yüz abone olduğumda da hesap tanıtım videosunu atacağım.
Lan bir taneyle kalmıyor değil mi? Aa, otuza yirmi dokuz tam bir tane kaldı ve bir taneyle doldu arkadaşlar. Tam tam varmış. Gördüğünüz gibi tam otuz bölü otuz. yedi tane mi ne vardı? Tam varmış yani. Direkt otuz bölü otuz oldu. İnşallah bende olmayan bir şey güzel bir şey. Ah be. Bende olmayan ama güzel değil. Şunlar çanta çıksa güzel olurdu. Çanta güzel gibi. Kar doksan sekiz falan olabilirdi. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Biraz askeri sandık açalım. Şöyle askeri sandık açalım biraz. Belki klasik kupon çıkar. Son bir tane daha açacağım. Tamam. Şuradan klasik sandık, dur klasik sandıktan önce şeyimiz var mı? Başka sandığımız. Ha, bunlar var. beş tane bunu açalım. Ne veriyor bunlar? Ha, popülerlik veriyor, doğru. iki tane bundan verdi. Bir tane bu verdi. Bunu açalım. Başka. kırk dokuz tane premium sandığımız var arkadaşlar. Premium sandık geldiğinde onun da videosunu çekeceğim. Premium sandık daha şu an yok. Geldiğinde çekeceğim arkadaşlar. Daha da yok. Şöyle klasik sandığımıza geçelim. dört tane tekli vuralım. Ondan sonra bir tane onlu vururuz. Topluluk yerine paylaştım. seksen tane kristale e, bir tane destansı saç aldım arkadaşlar. Bir dahaki sezon e, destansı gösterisi alabilmek için. Zaten yine oluyordum ama yani çünkü bir dahaki sezon büyük ihtimal iki tane verecek destansı. O yüzden olabiliyordum ama ben yine de aldım. Yani beleş destansı. Yani biraz U C harcadım ama yine de çok da U C harcamadım. Yani kristalleri biriktirdim arkadaşlar. Öyle etkinliklerden verilen kristalleri biriktirerek seksen kristale bir destansı aldım arkadaşlar. Klasik sandıkta hiçbir şey çıkmadı. Şöyle parçalayalım. Şimdilik arkadaşlar geldik fasulyenin faydalarına. D P sandığımızı açmaya. Başka sandık yok herhalde. Tamam. Şimdilik en önemli olan D P sandığına geldik. beş yüz seksen bir D P puanımız var.
Şöyle gördüğünüz gibi bende hiçbir şey yok. Olanları da banladım. iki, üç, beş tane şey vardı. Onları da banladım arkadaşlar. Gerisi hiçbir şey yok. Sezon iki maskesi de yok. Ay vardı. Onu da banladım. Ee, buradan ne verirse işimize yarar ama destansı verirse destansı gösteriş oluyoruz bu videoda. Ee, videoda destansı gösteriş olmak isterim. İnşallah çıkarırız. Saç bile olsa bak şu kafalık, şu kafalık bile olsa çıksın. Ne çıkarsa destanslardan ne çıkarsa çıksın. Yeter ki çıksın. Destansı gösteriş olalım. Videoda göstermek istiyorum destansı gösteriş olduğumu. Hadi bismillah. Tek tek açacağız. doksan R P puan, sekiz yüz on R P puanımız olmadığı için geçte kalmış ya. Bir tane açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane daha açtık. Hadi bismillah. Bir şey vereceğini düşünmüyorum. En şanslı olduğum şey, e, oranları en yüksek olduğu sandık o sezon iki maskenin ilk geldiği sandıktı. O sezon on dört bombasını çıkardım. Nerede? Şu bombayı çıkardık. Bir dahaki arkadaşlar, bir de bir dahaki sezon galiba e, R P ödüllerinde e, ölüm mesajlı bomba gelecek galiba. Öyle gösteriyorlar. Doğru mu bilmiyorum. Kesin yani gösteriyorlardı. Emin ol, emin değilim yani. Belki yalandan da göstermiş olabilirler. Çok az kaldı. Son bir tane kaldı galiba bundan sonra. Evet, son bir tane kaldı arkadaşlar. Onu da vurduk. Yapacak bir şey yok. Sadece bomba çıktı. Oha! Sondan son açtığım sandıktan sezon üç kıyafeti de çıktı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sezon üç kıyafeti çıktı. Güzel. Bir tane sezon üç kıyafeti, bir tane de sezon üç bombası al, ay sezon üç kıyafeti, bir tane de bomba deseni aldık. Ee, başka da bir şey çıkmadı. Şöyle sezon on dördün bombası çıktı gördüğünüz gibi. Şu kıyafet çıktı, sezon üç kıyafeti. İki tane şey çıkarabildik. Destansı çıkarsaydık ne güzel video destansı gösteriş olurduk. Ee, çok güzel gözükürdü. Ama yapacak bir şey yok. Ee, şans diyelim. En çok şanslı olduğum sandıkta işte o sezon iki maskesinin ilk geldiği zaman, R P sandığına ilk geldiği zamanki sandık açılımında çok şanslıydım. Hem arkadaşımı açmıştım hem kendimi açmıştım. Sezon iki maskesine tek atmıştım. Arkadaşıma da açmıştım, çıkarmıştım. Ama bu sefer çıkmadı. Sağlık olsun. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.